Birkaç önceki videomuzda komşuluk hakkıyla ilgili bir video çekmiştik. Esnaf olan bir kebapçı abimiz bize iki tabak yemek getirmişti. Altındaki tabak salataydı. Sadece bir tabak yemek getirmişti. Orada komşuluk ilişkileriyle alakalı bir şeyler söylemiştik. Ben de ne söylemiştim hatırlamıyorum. Oradan duymuş olmalı ki benim çocukluk arkadaşım Lengeret Onur. Lengeret Onur abi bu sıcakta, Allah'ın sıcağında tavuk kanat göndermiş. Hele aç zaten, kahvaltı da yapmamışım. Saat olmuş 6. Onların özel soslu soğanı var. Bostana salatası göndermiş, meyir göndermiş. Alay da çiğ köfte göndermiş. Yok, o çiğ köfte yapmıyor. Benden korkuyor, korktuğu için çiğ köfte yapmıyor. Biri yemek yaptığı zaman siz de onun aklına geliyorsanız muhtemelen seviliyorsunuz. Allah sizin kesenizi doğru etsin. Paylaştıkça çoğalıyor kardeşim vallahi. Konuk alabiliyor muyuz kameraman arkadaş? Konuk alabiliyormuşuz, gelebilirsin. Arkada biri ediyse onu da sen çağır. Ben buradan görmeyeyim. Sana dedim normal iyi yani, farz et ben yokum. Niye böyle senden kastın? <laughs> O kemiğin sesi geldi. <laughs> Abi onlar bir terbiyesiz tavuk yapıyorlar var ya, aman Allah'ım. Yani o tavuğa bakırsan bir de onların o yaptığı tavuğa bakırsan. Bismillahirrahmanirrahim. Onların bu hazırladığı soslu soğan da güzeldir ha. Ya Rabbi sen affedersen. Olmayanlara da nasip et ya Rabbi. Onur abi kesene bereket, Allah yerini doldursun. Sizin de yemek yerken aklınıza gelen bir dostunuz varsa ne mutlu ona. Bu serinin devamını hepinizden bekliyorum. Diyarbakırlı olmanın gururunu hep taşıdık, taşımaya da devam edeceğiz. Bu sadece yemekle ilgili değil, komşusu açken tok olan bizden değil. Getir bir tabak da yan komşuya götür.